Selamlar. Bugün Heilbronn'la ilgili ikinci gezi videomuzu paylaşmak istedim sizinle. Ee, daha önce bir Heilbronn gezi videosu yayınlamıştık. Heilbronn'da gezdiğim e, küçüklü büyüklü parklarla ilgili yine e, bir gezi videosu olacak bu. Şu anda gezdiğimiz yer küçük minik bir park. Heilbronn sokakları arasında kalan arı kovanları var. Küçük e, dinlenme parkı diyebiliriz buraya. Şimdi Pfühlpark'tayız. Pfühlpark, Heilbronn'un en büyük parklarından biri. Bir yanında çocukların e, değişik etkinliklerde bulunabilecekleri çocuk parkı var. Diğer tarafında ise bir gölet ve e, yürüyüş parkurları. Oldukça geniş çiçekli alanları var e, ve güzel düzenlenmiş. Dinlenmeye, yürüyüşe elverişli bir park. Almanya'daki göllerin çoğunda olduğu gibi yine burada da gölde bir sürü ördek var. Ördekler o kadar özgür, o kadar rahatlar ki. Burası da Heilbronn'un merkezinde bulunan nehir kenarındaki bir bölüm. Kuğuların gezintisine eşlik ettik.
Benim en sevdiğim parklarından biriydi Heilbronn'un burası. Gemilerin, teknelerin olduğu bölgenin biraz daha ilerisinde. Hem basamaklandırılmış, insanlar burayı güneşlenmek amaçlı da kullanıyor. Havanın güzel olduğu günlerde. Diğer tarafında ise küçük bir kumsalı var. Evet, kumsalda gezinen ördekler. Çünkü hava daha çok sıcak değil. İnsanlar buraya yayılmamışlar. Keyfini sürenler ördekler. Uzunca bir yürüyüş yolundayız şu anda. Parkın çevresinden doğru dolaşıp geriye döneceğiz. Daha önce gördüğümüz kuğu ailesi. Çubuk krakerleri yediler ve dönüyorlar şu anda. Çocukların tırmanması için böyle macera alanı gibi bir yer düzenlenmiş burada. Nehirleri değerlendirip güzel alanlar oluşturmuşlar. Oldukça güzel. Tebrik etmek lazım.
Bir gezimizin daha sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.